Herkese merhaba.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kakaolu çatlak kurabiye yapacağız.
Kurabiyeyi çatlatacağız.
Kurabiyemiz için yarım çay bardağı sıvıyağ, iki çay bardağı şeker, iki adet yumurta, yarım su bardağı kakao, birer paket vanilya ve vanilya ve kabartma tozu, bir çay kaşığı bir çay kaşığı tuz ve bir buçuk su bardağı unumuz var. Sıvı yağımızı, şekerimizi ve kakaomuzu mikserle çırpıyoruz. İçerisine iki adet yumurtamızı ekledikten sonra çırpmaya devam ediyoruz. Karışımımızın içine tuzumuzu, kabartma tozunu, vanilyamızı, unumuzu ekledikten sonra elle yoğurmaya başlayabiliriz. Hamurumuzu iki saat boyunca buzdolabında dinlenmeye bırakıyoruz hanımlar. Hamurumuzu iki saat boyunca dinlendirdik, dinlendirdik arkadaşlar. Hamurumuzdan ceviz büyüklüğünde parçalar kopartıp
Yuvarlayıp pudra şekerine buluyoruz.
pudra şekerinde bulayıp evet yuvarlıyoruz ve
Tepsimize diziyoruz.
yüz seksen derecede on beş dakika kadar pişireceğiz arkadaşlar. İnşallah adı gibi çatlar.
İnşallah.
Buyur. Bak şurada yapabilirsin. Bir daha alabilirsin.
Evet.
Hava inanılmaz sıcak.
Evet arkadaşlar, kurabiyelerimizi çatlattık. Kurabiyelerimiz pişti. Şimdi almaya çalışacağım. Alamadım. Ver müsaadeni. Kurabiyelerimiz sunuma hazır. Hepinize afiyet olsun.